Ve insan tehlikeli bir cehalette ve gaflette kalır. Binaenaleyh asrın müceddidini tanımak ve onun dairesi içinde, yani samimi, ihlaslı, sadakatlı dairesi içinde, cemiyet içinde bir cemaat cemiyeti diye adlandırıyorum. Yani onun dar dairesinin cemaati bizim cemiyetimiz gibi. Cemiyet niye diyorum? İşte içtimaiyat ilminde cemiyetin tesiri çok üstündür. O zaman bizim e, cemaat cemiyetimiz, cemiyet fitnesinden beni kurt, bizi kurtarma hususunda büyük bir vazife görecektir. Ama o cemaatin içinde bulunmak mekan bakımından, bakımından mıdır? Hayır. Oradaki o hakiki nurculardaki evsafı, faziletleri, anlayışları kendimize almakla, biz de o tarzda düşünen ve yaşayan ve isteyen ve tercih eden kişi olmakladır. Yoksa beraber, yani Resulullah'ın cemaatin içerisinde, camide münafıkların var olduğunu hepimiz biliyoruz. Münafık namaz kılıyor Peygamberimiz Aleyhisselam'ın arkasında. Ama münafık. Bunları bileceğiz. Müceddidin tanımak, müceddidini tanımak ve onun dairesi içinde. Tabi bu dairesi içinde derken elhamdülillah deriz işte demem neyiz biz de, öyle değil. O, o ona da değil. İçinde, dışında kalmamak gerektir. İçinde kalmak gerektir. İtikadi bir hüküm değil ama böyle bir hikmeti de taşıyor. Asrın imamını bilmeyen cahiliye ölümüyle ölür. Yani asıl cehalet vardı ya şeyde, asr-ı saadettin e, hemen hemen yakınında. Onlar nasıl ölüyorlardıysa öyle olur.
Dairenin içinde kalmayı nasıl anlamamız gerekiyor abi?
Daire içinde bulunan halis, sadık cemaatin beraberinde, yani anlayışında, yaşayışında ve fitneye karşı olan metanetle duruşunda ortak olmak gerekir. Katılmak gerekir yani. Aynı zaman ve mekanda, yani her şey, hepimiz bu kainat, bu, bu dünyamızda zaman mekan vardır. Bir mekan, bir de zaman. Aynı zaman ve mekanda deccaliyetle mücadele halinde olacağı haber verilen Mehdiyet cereyanının da en büyük ve en son müceddit ve Mehdiyet hareketi olduğu zahir oluyor.
Sen Süfyaniyeti kabul ettin mi? O zaman Mehdiyeti de kabul etmeye mecbursun. Niye? O var, o yok olmaz. Din böyle haber vermemiş bize. Mehdi var, müceddit var, Deccal da var. İlla ki. Yoksa olmaz. Sen tut, asırlar öncesi büyük bir müceddidi şeyini, müceddidiyetini şimdi tatbik et. Cemaati topla. Bunun mahiyetini şey yapmam, tahlil etmem, incelemem ve bir şeyler söylemem ama düşündürücü bir hadise derim.
Mesuliyet olmuyor mu? Oluyor mu abi?
Mesuliyet nasıl olmaz? Aynı zamanda mekanda decc- deccaliyetle mücadele, mücadele halinde olacağı haber verilen Mehdiyet cereyanının da en büyük ve en son müceddit mahiyetin, e, müceddit ve Mehdiyet hareketi olduğu zahir oluyor. Zira Mehdiyet'in mücadelesi, mücahedesiyle yapılan ıslahattan sonra on sekizinci surenin doksan dokuzuncu ayetinde de işaret edildiği gibi tekrar ortaya çıkacak olan fitne, kıyametin kopmasına sebep olacak olan fitnedir. O fitnenin şeyi yok. Ve nüfihe fissur. Bu ayette diyor. Sur üflen, üflenmiştir. Bütün <coughs> insan dünyası, her şey kabzamın altında toplamışımdır. Tamam. Ebedilik dünyasından zamanlı mekanlı ayrılan bu alemi kevnu fesat vazifesini yaptı, bitirdi. Son, o da oraya katıldı tekrar. Ebedilik dairesine katıldı.
Sur kelimesi o kelime olarak manası
Yani o mecaz ifadedir. Sur üzerinde çeşitli şekilde duruyorlar. Fakat bu bizim icmalen anlayacağımız mesele yeterli. Yani İsrafil'in suru.
bir de ezanını işitmek.
O kıyametten sonraki sur. İkinci suru vardır.
Ha, yani ezan işitme.
Evet.